Geri mi iade edeceksin? İlayda geri iade edecek. Bant bir <laughs> Aynısı olması lazım. Bant bulursak aynısı olabilir. Merhabalar. İlayda kendine küçük bir ev kurdu. Ama bebeği yok değil mi? Neden? Çünkü biz piknikteyiz. Yeşillikte İlayda oturdu. Oyuncaklarına bakar mısınız? Mutfak seti var. Buzdolabı, ocağı, fırını, lavabosu, küçük mutfak masası, salon takımı, televizyonu bile var arkadaşlar. Burada da yatak odası takımı var. Allah, gardırobı düştü. Bir neyimiz eksik? Neyimiz eksik anneciğim? Barbie'miz. Bir Barbie'miz eksik. Barbie de olsaydı çok iyi olacaktı. İlayda burada ne güzel oyun oynuyor yeşillikte. Biraz da hava çok serin değil mi? Soğuk esiyor. Biz bunu buzdolabı falan açılır diye aldık ama açılmıyormuş. Bakın boş. Boş. Duvar çıktı kapı <laughs> karşımıza. Karşımıza bir tane koskoca bir duvar. Bu nasıl bir oyuncak? Boşu boşuna verdik buna parayı. Çöp mü bu? Biraz çöp değil mi? Vallahi çöp oldu. Bak çöp attık zaten burada. Böyle bir set aldık. İlayda dedi ki zorla böyle bir set istiyorum ben. Böyle bir mutfak seti, yatak odası bilmem ne. Artık istemiyormuş. Niye? Çünkü artık istemiyormuş. Çünkü buzdolabı içinde kapağı açılınca boş duvar çıkınca İlayda'nın çok morali bozuldu. Hepsini istiyor İlayda. Buzdolabını istemiyor.
O zaman buzdolabını satalım.
Buzdolabını satalım. Letgo'ya koyalım mı anneciğim, Letgo'ya? Letgo'ya koyalım, tamam.
Dolaba koyalım.
Dolaba da koyabiliriz, evet. Her yere koyabiliriz artık biz onu. Artık ikinci el oldu İlayda. Paket açtın. Açtığın anda ikinci el oldu. Ne yapalım anneciğim?
Ben de satalım, ben de. Ben de herkes teklif veriyor.
Tamam İlayda, İlkkan'ın dolabında satacağız. Onu istemiyorum. Tamam artık oynayabilirsin. Mutsuz gibisin sanki biraz. Mutsuz değilsin annem. Niye mutsuz olsun? Nasıl çok güzel. Bak koltuk takımı çok güzel. Bakar mısın? Bak ne kadar güzel görünüyor, görüyor musun? Pufuduk pufuduk koltuk takımım var. Televizyon düşmüş. Televizyon düzelt. Televizyonu düzelt. İlayda'ya iyi eğlenceler diliyorum. Hoşça kal bebeğim. Evde Barbie'miz çok. Evde oynarız. Tamam mı? Biz burada çok üşüdük. Gideceğiz zaten birazdan. Geri mi iade edeceksin? İlayda geri iade edecek. Bant bir <laughs> Aynısı olması lazım. Bant bulursak aynısı olabilir. İlkkan bir şey söyleyeceğim. Bant var mı anneciğim? He?
Evde var.
<laughs> Evden alıp gelelim, geri iade edelim, oldu mu? Çorapların altı maşallah kir içinde. Öyle mi gezdin her yerde? Allah'ım. İlayda pikniğe geldi, bir daha beyaz çorap giyme, tamam mı? Hadi paketi koy bakalım. Geri eski haline getirebilecek misin? Hadi bay bay. Tık tık. Hoş geldin.